Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce bir tane ücretsiz megamızı açıyoruz. Bugün ücretsiz mega geldi. Aç. Yüklenmesini bekliyoruz. beş yazdı. Tamam.
Oyundan attı beni.
Şimdi bekle, ben daha hesaplarıma girme.
Arkadaşlar tekrardan giriyorum.
Arkadaşlar bu hesabımıza giriyoruz. Arkadaşlar şimdi inşallah bir hesabımıza gelmiştir. Lütfen gelsin. Geldi mi? Ve yok. Dedim ve geldi. Yani ücretsiz büyük kutu gelmiş. Aa, bu, bu gelmiş. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar bu gelmiş. Ben tam bakarız ona. Mega'ya. Mega neredesin? Mega'ya. beş yine mi beş? Aa. Ya Yaman gider misin? Ben de video çekiyorum arkadaşlar. Evet, başka hangi hesap? Arkadaşlar ya inşallah, inşallah bu hesaba çıkar. Ya zaten düşük kupalı bir hesap. Görüyorsunuz bok gibi. Şimdi şunları bırakalım. Ne bana da bir kutu gelmiş. Evet, aç. Ha, bundan veriyormuş bir de. Arkadaşlar bir şey verirsin ya. Oğlum bu Supercell var ya. Hmm. Tomar. Buraya. Buraya da kutu. Arkadaşlar şimdi açtık. Bir şey vermedi. Evet, o altın biriktiriyoruz. Olur. Evet, açıyorum. Ya yine mi beş ya? Arkadaşlar. Bakmayın hemen, bakmayın bakmayın. Geçelim buraya, geçelim geçelim geçelim. Giriş yap diyeceğim. Altı mı? Arkadaşlar kardeşim içeride video çekiyor. Tamam, bu hesaba bir şey verecektir. Hayır. Altın vermiş. Tamam. Bir yazıyormuş. İki. Lan ne? Arkadaşlar şu anda buradakini açtık mı?
Galiba açmadık. Evet, açmamışız buraya. Ya! Supercell ananı avradını ya. Supercell. Hadi ver. Supercell bir karakter ver. Supercell. Çocuğu. Amına kodumunun çocuğu. Arkadaş. Ananın. Arkadaşlar diğer hesaplara bakalım şimdi. Değil. Arkadaşlar. İki dakika ben hemen şunu şuna bir ek hesap açayım. Şuradan video. Video amaçlı olduğu için ayarlar. Oğlum. Ayarlar. Ayarlar. Yap diyeceğiz. Giriş yap. Bir dakika ya, nasıl?
Arkadaşlar buradan yeni şey kuralım.
Evet arkadaşlar.
Bir sürü yeni hesap.
Ya Yaman bir dibimden git. Arkadaşlar ben de bir yeni hesap kurdum şimdi. Bu, bu hesaba bir şey verecektir. Büyük ihtimalle. Arkadaşlar bir şey çıkarsa montajlı hayal büyük bir karakter çıkmayacak ama yani yalan değil. Onu da bir belirteyim size. Ya yalan olmayacak çünkü ben montaj yapmayı bilmiyorum. Öğretmek istemiyorum. Çıkalım şimdi. Arkadaşlar hop şuraya bir tane, hop şuraya bir tane, hop. Tamam. Şuraya şuraya gidelim. Oğlum hadi. Heh. Ee, koş koş koş. Gir. Arkadaşlar. W W W W W W E R T B bir şey işte. Diyor.
Heh. Arkadaşlar kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, kutularımızı açmaya başlıyorum. Şöyle bir fırsat vermiş. Bir kutu bir bok vermedi. Bundan da vermedi. Evet arkadaşlar, mega. Ha. Aa, bunu almam iyi olmuş. Yok. Üç mi? Ama şimdi bir dakika. Abi okulun basması mı? Siz kutu. Ay kutu normal kutu. Bundan da verseydi güzel olurdu. Bakalım şeyde ne kadar yükseltebilirim. Altın bitmiyor değil mi? Ha, güzel. Tamam. Hızlıca yine bir tane. Arkadaşlar bu bu kadardı. Birazdan daha yeni bir şey yaparız. Görüşürüz. Bye.